Bana sorma ya, gidişatı ben ilerisini bildiğim için belki e, sıkıntı çeken arkadaşlarımız vardır, ona inanıyorum ama ben e, yetmişleri seksenleri bildiğim için bugünlere çok şükürler ediyorum. Ben aslında o konuda öyle söyleyeyim sana.
Amcacığım şimdi yetmişleri seksenler dedin ya.
Hı.
Yukarıda et marketler var. İnsanlar yüz lira eti ucuz alabilmek için markette kuyruğa giriyorlar.
<laughs> Ne güzel bir soruyor, soruyorsun, ne güzel de cevap veriyorsun. Yani ben hiç bu zamana kadar et kuyruğu görmedim. Bu nasıl para yok? Zafer Plaza'da yüz lira bir kahve, yüz, yüz yirmi lira, yüz kırk lira bir kahve, git dolu. Nasıl yok?
Ekonomi iyi diyorsun.
Ya iyi de dersem şimdi o da yanlış olur. Fakir bir kesim, bir kesim tabii ki e, çok zor. Ben de emekliyim. Ama zor ama e, bu millet de artık çalışmıyordu, onu da size diyeyim.
Tembel mi?
Tembel, tembel.
Şükretmiyorlar mı abi?
He?
Şükretmiyorlar mı?
Şükretmiyorlar, şükretmiyorlar.
Namkör mü bu millet abi?
E, ben o hakaret olur diye demeyeyim nankör. Ha, nankör demeyeyim de e, giden gelen hep aratır.
Teşekkür ederiz.
Giden gelen aratır. Çünkü ben onun için dedim ki ben...
Giden geleni aratır diyorsunuz ama yirmi iki senedir bir iktidar var.
Hı.
Ha, yani yirmi iki sene.
Şimdi onu, onu o derine girersek ya, e, o ak Parti mak Parti değil. Tayyip gibi bir lider bir daha Türkiye'ye gelmez. Tamam.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Abi biraz önce Bey abi dedi ki Tayyip gibi bir lider bir daha Türkiye'ye gelmez dedi.
He. Doğrudur. Eğer kendi mülkü, kendi ülkesinde mülteci olmak istiyorsa, ikinci Filistin olmak istiyorsa doğru gelmez. Bu ülke devamını vermene gerek yok.
Ben onun cevabını vereyim. Ben
Bu ülkeyi masa başında kimse bize vermedi. Biz yedi düelle savaşarak aldık bunu.
sen şimdi bir de benden cevabını al.
Heh. Sende neyi cevabını alacağım?
Bir de ben Tansu, Tansu Çiller'in gidip de ama tamam ben Tansu Çiller'in Amerikan başkanının yanına gittiğim zaman bak girip çıktığı zaman kızararak çıktı.
Kendi ülkende. El hareket yapma, el hareket yapma. El hareket yapma.
Üç yılda da ancak sıra almıştı. Ecevit'in yanağını Blinken sıktığı sıra Tayyip Tayyip Erdoğan şimdi şey atıyor. Ayak ayağının üstüne atıyor, onlara emrediyor. Dünya lideri. Bunlar
Ekonomi, pazar, bugün aldığını yarın alamıyorsun. Markette öyle, her şeyde öyle. Önümüz Ramazan. Ee, herkes istediğini alıp yese, herkes istediğini yiyip içse böyle olur mu?
Siz alabiliyor musunuz kardeşim?
Çok şükür elhamdülillah bizler bizler alıyor, alabiliyoruz da alamayanları da düşüneceksin. Yani şurada bir simit alamayan insanları gördükçe biz üzülüyoruz halk olarak.
Mesela komşularınızdan var mı böyle istediğini alamayan, zor geçinen?
Var. Var. Olmaz mı? Yani yanımız, yunumuz, çevremiz, e, elini açan, para isteyen, simit parası isteyen, ekmek parası isteyen insan çok. Yani şuradan aşağı gidene kadar kaç tane dilenci var? Neden dileniyor? Parası var da mı dileniyor? Ya parası var da mı?
Abla siz nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Berbat. Ben yetmiş dört yaşındayım, bu kadar rezillik görmedim oğlum.
Evet.
Zamanında biz de fakirdik. Ama her bir şeyi alabiliyorduk. Hem de taneyle değil, dilimle değil. Torbayla, kiloyla alıyorduk. Yarım kilo bir tane almıyorduk biz. Ben, biz öyle büyüdük.
Şimdi köy köylerde köylerde
Şimdi oha, köy yok. Çiftçi yok.
evet köylere destek var mı?
Ekim yok.
Yok.
Bina, bina, bina.
Bir tor e, bir torba yem çuvalı olmuş beş yüz elli milyon.
Ya öyle haklı.
Kim ekecek? Kim?
Nasıl şükür edelim?
Şükrediyor.
Tamam, şükür edelim.
Şükür de nereye kadar?
Peki biz hep şükreden biz mi olalım? Niye baştakiler hiç şükretmiyor?
Kim o baştaki teyze?
Baştaki işte Cumhurbaşkanı çok bağırıyorlar ya.
Cumhurbaşkanı, şakşakçıları, şakşakçıları, milletvekilleri.
Bağırıyorlar ya oğlum. Ben emekliyim.
Neden?
Emekliyim. Geçinemiyorum ama. beş bin lira kira veriyorum. beş bin lira para kalıyor ama geçinemiyorum. Elektriğim var, suyum var. Ben bedava mı yaşıyorum? Sokakta mı yaşayayım? Benim yaşım yetmiş dört. Ben böyle bir rezillik, böyle bir rezil idare görmedim.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Hani kızıyorlar geçenlere. Hiç kızma hakları yok. Hiç hakları yok. Hala kuma gömmüş millet kafasını öyle gidiyor. Öyle değil.
Teyzeciğim bir şey soracağım.
Sor.
AK Parti'ye daha önce oy verdiniz mi?
Hiç vermedim. Hiç vermedim. Onların günahı üzerimde yok. Çünkü onları çekmiyorum.
Vicdan azabı çekmiyor mu diyorsun?
Onların yaptığı rezillikten vicdan azabı çekmiyorum. Allah'a şükür. Ona şükür ediyorum işte. As, hiç asla da vermem. Cübbeliler, sarıklılar, onlar mı kurtardı bizi? Atatürk'e dünyanın lafı, cübbeliye, sarıklıya hiçbir şey yok. Onlar mı bizi kurtardı?
Atatürk olmasaydı Türkiye olmazdım.
Ha?
Atatürk olmasaydı Türkiye olmazdım.
Şükretsinler Atatürk kurtarmış.
Evet, Atatürk olmasaydı.
Şükretsinler Atatürk kurtarmış.
Atatürk zaten Çanakkale Belediyesi demiş.
Benim bir öğretmenim vardı. Çocukken anlatırdı bize Yunanlıların Bursa'ya yaptığı zulümü. Ben öyle büyüdüm.
E bunlar da zulüm yapıyor teyze.
Ya bunlar başka türlü zulüm yapıyor işte.
Bunlar yapmıyor mu halka?
Nasıl zulüm yapıyor?
Yokluk, yokluk.
Bunlar yokluk bir taraftan, cübbeli sarıklı tecavüz bir taraftan çocuklara. Ama önce o çocukları küçücük oraya verenleri döveceksin. Anayı babayı. Dağ başına çocuk bırakılmaz. Hele bunların eline hiç bırakılmaz. Din, iman asla yok. Bütün gençler ateist oldu oğlum. Bütün gençler. Beşli çeteye durmadan şeyleri siliyor. Bak bana bir tek evim var. Onun da yarısını kiraya veriyorum. Kendim kirada duruyorum. Yarısından bana vergi çıkardı. Bana çıkarmasını biliyor da onlara, o kodamanlara niye vergi çıkarmıyor? Niye vergi affı yapıyor, bana yok da onlara var? Vergiyi ben veriyorum, onlar vermiyor. Benim paramı, çoluğumun, çocuğumun, evlatlarımın hakkını yiyorlar. Zehir, zıkkım olsun. Gelsin beni götürsün. Haram olsun. Şu beş kuruşum da varsa zehir olsun. Zehir olsun. Asla helal etmiyor.
Gidişat kötü.
Niçin bir kötü izah eder misiniz? Bak gidişat diyorum, hemen ekonomiye bağlıyorsun ya. Başka derdin yok mu senin?
Ekonomimiz iyi mi?
Ne nankör insansınız ya.
Benim çok derdim var mesela ya. Ben memnunum ya.
Nasıl mesela?
Vallahi memnunum. Devletinden memnunum. Tam Suriyelileri sevmiyorum. Arapları da sevmiyorum. Buradan onlara da söyleyeyim de şöyle.
Niye sevmiyorsun ya Suriyelileri, Arapları?
<laughs> Niye seveyim ki? Sevmek zorunda değilim.
Sen ırkçı mısın, faşist misin?
Hayır, ben şöyle söyleyeyim. Değilim. Ben milliyetçiyim. Ara, Suriyelileri de sevmek zorunda değilim. Ablanın dediği gibi aslında baştakilere kızmak lazım.
Bir şey soracağım. Araplarla Araplarla din kardeşiyiz değil mi? Dubai neresi? Arap değil mi? Suriye'nin burada ne işi var o zaman? Niye almıyorlar?
Niye almıyorlar kardeş?
Araplarla ittifak içerisindeyiz.
Niye almıyorlar?
Neden almıyorlar? Soruyorum işte. Size soruyorum.
Peki şöyle bir şey diyeyim. Suriyelilere, yani kardeş Suriyeli deyince ben gidişat dedim, siz ekonomi dediniz. Ben devletimden memnunum.
Ha.
Bizim devlette bir problemimiz yok ki.
Yok işte. Ama devleti kötülüyorum ya burada.
Ama yaşanan ekonomik nasıl?
Tamam, ekonomi, ekonomiden ben de memnun değilim zaten ama.
Evet, şunu söylemek istiyorum kardeş. Şimdi Suriyeliler...
Burada, bak burada, şurada gördüğünüz televizyonlarda hep Gazze Gazze deniliyor değil mi? O zaman
Bakın ben bir et aldım, bir dört yüz milyon para verdim. Hayır, konuşmak istemiyorum.
A, a, abla niye o zaman oradan vır vır yapıyorsun? <laughs> Şöyle söyleyeceğim kardeş.
bakın burada Gazze Gazze denililiyor. Şeyden e, Kocaeli Limanı'ndan Hayfa Limanı'na, Hayfa Limanı'ndan da İsrail'e yakıt ve kimyasal desteği sağlanıyor. Hep ikili oynanılıyor.
Yok yok, şunu söyleyeceğim kardeş. Biraz önce ablaya da sordum.
Ben memnunum. Allah onları başımıza eksik etmesin.
Doğru düzgün yanıtını alamadım.
Şu an kim gelse başa aynısını yapacak.
Şimdi Suriyelileri buraya iktidar getirdi ya. Suriyelilere evlerini, dükkanlarını kim kiraya verdi kardeş?
Bizim milletimiz verdi.
Sen mesela yakın akrabaların, komşuların verdiyse onlara tepki gösterebildin mi?
Tamam işte hani mülk, mil,
Mesela onlar da
hayır milliyetçiyiz, ülkücüyüz diyorlar ya. Ben buradan kendi halkıma da söylüyorum. O kadar milliyetçisin, ülkücüsün. Madem şurada bir arazin varsa onu Türk milletine sat. Kalkıp da Araplara iki katı, üç katı fiyatına satma. Bu demek ülkeyi satmak demek.
Gidişat nereye gidiyor kardeş?
Kötüye gidiyor. Son yok.
Ümidin var mı kardeşim?
Şu an yok. Ama ilerleyen, ilerleyen zamanlarda ne olur bilemem.
Geçinebiliyor musun?
Ben geçiniyorum. Ben bekarım. Tek başımayım.
Eviniz e, tek başına yaşıyorsun.
Yok, ailem var ama kendi maaşım kendime kalıyor.
Babanın da.
O, o
Belki de ailene de katkıda bulunabiliyor musun?
Tabii tabii. Bulunuyorum ben kendim.
bir şey söyleyebilirim.
Buyur kardeşim.
Ben asgari ücrete çalışmıyorum ama daha yükseğine çalışıyorum.
Kimse kimse geçinemiyoruz demesin bak, tamam mı? Ben bakıyorum şimdi şöyle.
Neden?
Herkes diyor ki mazot pahalı, o pahalı, şu pahalı. Binmeyin kardeşim arabaya o zaman. Keyfine araç alıyoruz mesela. Benim aracım yok ama halimden memnunum. Her yere istediğim şekilde gidebiliyorum.
Herkesin aracı mı var kardeşim?
Var. Bakıyorum böyle mesela.
Senin yok dedin ama.
Benim yok.
E, tamam o zaman herkesin olmuyor.
Yok. İstesem alabilirim ama.
Benim de yok.
<laughs> İstedim, istediğim zaman alabiliriz ama.
Kameramanın da yok. Yok.
Alabiliriz ama.
Kameramanla benim bisikletim bile yok ya.
He, benim de yok. Ayaklarım var ama.
Ama herkesin var diyordum biraz önce.
Tamam ama bak şöyle bir şey var ama keyfine göre araç kullanılabiliyor mesela.
Bir dakika, ben sorabilirim.
Madem o kadar pahalı.
Ben alabilirim diyorsun. Kaç para bir araba, ortalama bir araba biliyor musun?
Yani en küçük, en düşük arabadan söyleyeyim size dört yüz beş yüz milyar.
Ha, o kadar para var diyor.
İkinci, o da ikinci el. O da ikinci el.
Var tabii, ben zenginim. <laughs>
Oo, seni gidi seni.
Yazıyor ya, yazıyor.
Ben kirli çıkayım vallahi söylüyorum yani.
Yazıyorsun sen, yazıyorsun.
Öyle yazmıyorum, atıyorum.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Bombok.
Neden abla?
Neden?
Hayat şartlarının pahalılığından ama herkes daha uyanmadı. Herkes e, gene bildiğini okuyor. E, partiye veriyor herkes. Burada bakmıyorlar partinin yani çalışmasına hiçbir şekilde bakmıyorlar, ilgilenmiyorlar. İşte sözlerini tutmuyorlar, verdikleri söz.
Sözlerini tutmuyorlar.
Geçinebiliyor musunuz?
Ben çok şükür yani benim, evet,
Eviniz kendinizin mi? Kira olsaydı?
çok zor. Yani ben kendimi düşünmüyorum, yani toplumu düşünüyorum. Yani çocuklarımı düşünüyorum, torunlarımı düşünüyorum. Onların geleceklerini kaygı içine düşüyorum. Bu
Onların geleceğinden ümit, ümidiniz var mı?
yok, hiç yok. Sıfır, hiç yok. Ne olacak bilmiyorum. Nereye gidiyoruz? Bilmiyoruz.
Yani bu hale geleceğinizi hiç düşünüyor muydunuz abla?
Asla yani biz çocukluğumuzu çok güzel yaşadık. Gençliğimizi yaşamışız. Yani çok başıboş her şey. Takipsizlik.
Ama şimdi takipsizlik diyorsunuz, başıboşluk diyorsunuz.
Kanun yok, adalet yok, hiçbir şey yok.
Cumhurbaşkanı yok. Cumhurbaşkanı iki senedir fahiş fiyatları önleyeceğiz diyor ama.
Ha, hiçbir şey yok. Hiç daha çok üste çıkıyor. Dalga geçer gibi geçiyorlar bizimle.
Bir de e, emekli maaşlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Emekli maaşlarını sadaka veriyor.
Emekli maaşı dalga geçiyorlar. Dalga geçiyorlar bizimle.
Sadaka veriyor.
Yani altyapımızı yapmasaydık şu anda biz de mağdur durumda. Biraz altyapımız var ki e, bir şeyler yani yiyip içip şey yapabiliyoruz ama e, altyapısı olmayanlar ne yapıyorlar ben onları çok merak ediyorum.